Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez hem şiddetli mesul oluruz. Ve la teşterû bi âyâti temenen kalîlâ ayetindeki şiddetli tehditkârane nehiyle mazhar olup şiddetli mesul oluruz. Nasıl anlamalıyız? Şimdi birkaç gündür bir hayal geliyor gözümün önüne. Ölüyorsun. El, ayak, göz, kulak, her şey. Sana verene teslim ediyorsun. Çaresiz, kurtuluş olmayan bir şey. Herkes bil mecburiye yapacağı bir şey. Eli uzatıyorsun. Sana bu eli veren, ben bu eli sana böyle mi vermiştim diyor. Ayağı veriyorsun. Her tarafı yara bere, perperişan. Günahlar öyle bir hale getirmiş ki felç, her türlü hastalık. Gözüne bakıyor. <laughs> Bu ayağı ben sana böyle mi vermiştim? Ve la teşterû bi âyâti semenen kalîlâ. O kadar ucuz şeylere verdik ki, o kadar yanlış şeylere verdik ki, ciğeri beş para etmez şeylere, bu mühim emanetleri heba ettik. İhlası kıran ne için kırar? Gösteriş yapar. Maddi menfaat peşinde olur. Makam mansıp düşünür.
Yani bunların hangisinin ciğeri beş para eder? Ya bunların hangisi bu kuvvetli, müthiş, Allah'ı sana bulduracak olan cevheri harap etmeye, satmaya, perişan etmeye değer? Hangisi? Onun için bana satınız diyor. Bana satınız. Hakikaten insan çok yanlış yapıyor ya. Allah yani yanlış yapmayı insanı kolaylaştırmış. Demeyelim de insanın talebiyle yanlış yapmak kolay hale gelmiş. Yanlışı çok kolay buluyor yani insan. Ama kıvamı, özü, esası, kaliteyi, yüksekliği bizzat takip ederek, emek vererek, gayret ederek ancak bulabiliyor. Şimdi ihlası neye veriyor? Yani ihlas kendisini Allah'a kavuşturacak olan cevher. Yegane cevher, ikincisi de yok. İhlas onu Allah'a kavuşturacak olan cevher. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. İhlası kazanmak çok mühimdir. Zerre kadar ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Bu kadar ehemmiyetli bir şey yani, bu kadar ehemmiyetli. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? İyi kötü bir hizmet de etsek, kulağımız gözümüz çevrede hemen, hele takdir eden var mı? Aferin diyen var mı? Maşallah diyen var mı? Yazık değil mi ya? <laughs> Yani ya yazık değil mi ya? Yani bu kadar mühim bir cevheri 3 kuruşa, 5 kuruşa filanca böyle diyecek. Desen olur, demesen olur. Ona satmak ne kadar ucuza gidiyor. Ve la teşteru bi'ati. Bedavaya veriyorsun, bedavaya veriyorsun. Bedavaya veriyorsun.
Ahiretini, yani çünkü kurtuluş ihlasla. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. İkinci bir şey yok. Senin ebedi hayatını kurtaracak olan bu ihlas cevherini görsünlere, bilsinlere, aferinlere, maddi manevi şöhretlere, paralara, efendim makamlara, mansıplara verirsen yazık olmaz mı yani? Yazık olmaz mı? Kısaca dediği bu. Kısaca dediği bu.